Ana ben seni unuttum la. Kanka ben seni unuttum. Ne arkadaşlar? Şu buna kanalı açmayı ben öğretmiştim. Kanalı benim sayemde açtı. Buna da abone olun. Benim kendisi Roblox arkadaşım sayılır. Yoksa sayılmaz. Kendisi benim direkt Roblox arkadaşım. Gerçek hayattaki yani gerçek hayatta kankam yani. Kankam. Yani ben bununla da oynuyorum. Ben bununla arada canım sıkılınca Roblox oynuyorum. Brookhaven. Yanlış anlamayın. Okuldaki arkadaşım Ahmet yani yanlış anlama. Senin Brawl Stars kankan varsa benim de Roblox kankam var. Tamam mı? Bunun kanalına da abone ol. Gürkan sen de abone oldun. Bu videoları izleyin kardeşim. İzleyin bu videoları.